Evet, konut sektörünü konuşacağız dedik. NEF Yönetim Kurulu üyesi Erden Timur konuğumuz. Hoş geldiniz tekrar yayınımıza.
Tekrar hoş bulduk.
Şimdi e, dolar hareketli. Dolarda hareketlilik var. Bir yükseliyor, bir alçalıyor. iki altmış beşe kadar çıkmıştı. Sonra iki elli dörde kadar geldi, tekrar döndü. Konut satışları geldi. Konut satışlarında bir artış var. yüzde on beşlik bir artış var. E, talep yüksek. Satışlara baktığımızda yüksek satışlar var. Diğer taraftan fiyatlar da artıyor. Örneğin İstanbul'da yüzde yirmiye yaklaşmış son bir yılda e, fiyatların artması. Önce baktığımızda bu e, konut sektöründeki canlılığı, özellikle Ocak ve Şubat aylarındaki hızlı satışları neye bağlıyorsunuz?
Şöyle bir e, tabii geçtiğimiz yıl iki seçimli bir dönemdi. E, temelde yine bir artış gözlemlendi. Ama e, bu artışın içerisinde bir e, bazı talebin de ertelendiğini de gözlemledik. Dolayısıyla bu ertelenen talepler işte e, dövizdeki artışla döviz mevduatı olan insanların zenginleşme sonucu olarak artış sonucu ertelenen talepleri satın almaya dönüştürmesi olabilir. Çünkü bir veriyi analiz edecek alt veriler olmadığı için sadece toplam rakam yüzde yirmi iki ikinci el artmış, birinci el yüzde altı nokta sekiz artmış bir önceki aya göre diye baktığımızda.
Hı hı.
O yüzden e, burada şunu görüyoruz ama temelde şunu görebiliyoruz, alt veriler olmasa da çok yoğun bir konut alma isteği var toplumda. Ee, ve bunun ekonomik konjonktürel ve durumlardan dolayı veya işte dövizdeki volatiliteden dolayı ertelenen kısmı olsa dahi sonuçta kalan tortusu bile bu kadar artışa sebep oluyor. Bu çok net bir şekilde her zaman, işte geçen yılda konut satışı düşecek diye beklenti vardı ama hiçbir zaman olmadı.
Hı hı.
Hakeza otomotivde de bir artış görüyoruz. O yüzden
Evet, yani hem otomotivde bir artış var hem konut satışlarında bir artış var. Ee, burada şöyle bir düşünce olabilir mi tüketicide? Önümüzdeki dönemde e, fiyatlar artacak. Otomobil için olsun, konut için olsun fiyatlar artacak ve fiyatlar artmadan da ben bu fırsatı değerlendireyim ve alıma geçeyim diye bir düşünce olabilir mi?
mutlaka e, temel sebeplerden birisi budur. Otomotiv örneğinde zaten e, dövizle ithal edilen bir ürün olduğu için şu an e, döviz artışını tam olarak yansıtmadılar.
Evet.
E, dolayısıyla bu bir toplumda e, itici güç oluyor. Konut sektöründe de e, tabii yüzde yirmi bir artış diye bakıldığında tüm ikinci elle birlikte e, olduğu için lokasyon bazlı artışları da bunun içerisinde var. Kentsel dönüşümden dolayı olan artışlar da var geçmişteki fiyata göre. Ama birinci elde çok fazla zam e, yapılmadı, markalı konutlar anlamında konuşuyorum. Genelde firmalar zammı erteledi. Tabii enflasyon artışı çok bu anlamda şey, TÜİK'in e, konut maliyet endeksi artışına da baktığımızda yüzde yirmi seviyesinde maliyet artışları var.
Maliyetler yüzde yirmi mi arttı?
Evet, yani şimdi dövize bağlı olarak bu
Ne kadar dövizin e, payı var e, bir konut e, projesinde?
bu yüzde yirmi artış, şöyle söyleyeyim, geçen yıl E, dövizin payı olmaksızın olan artış. Yani dövizdeki artış, yani doların iki seviyelerindeki olan şeyle artış.
Hı hı.
Dövizin payı şu şekilde var. Enflasyon etkisinden ari düşünürsek, yani dövizin enflasyonu etkisinden ari düşünürsek salt dövizle olan şeyde aslında e, tabii konutun şeyine göre değişir, kullanılan malzemelere göre, ama minimum yüzde on on beşle hani otuz beş kırka kadar çıkan bir döviz girdisi var konut sektöründe.
Evet. Tabii bunun da etkisi önümüzdeki dönemde, yani şimdiye kadar firmalar diyorsunuz yansıtmadı.
Yansımadı. Evet.
Önümüzdeki dönemde böyle bir e, durum olur mu? Yani fiyatlarda bir artış görecek miyiz?
Muhakkak. Yani şöyle söyleyeyim. Dövizin bu seviyeye geldiği ve bu seviyede kalıcı olması durumunda bunlar malzeme fiyatlarına, ki zaten kısmen iki otuzlu seviyeler yansıtıldı malzeme fiyatlarına, bunlar malzeme fiyatlarına yansıyacak. Dolayısıyla bu geçtiğimiz yıl kaynaklanan maliyet artışı bile yansıtılmadı. Üstüne üstüne bu sefer de dövizden kaynaklı, sadece enflasyon artışı dışında dövizden kaynaklı bir artış da olacağı için artık yansıtılmaması çok zor.
Ne kadarlık bir yansıma olur peki? Tahmini olarak ortalama.
Tabii, ya, tabii ki çok şey tahmini konuşabilirim ama yüzde onlarla on beşler seviyesi arasında minimum bir yansıma olacağını öngörüyorum.
Şimdi dolar e, T L bakımından baktığımızda Türk lirası zayıflıyor, dolar güçleniyor. E, içeride e, tüketici için, ev alacaklar için nasıl bir etkisi oluyor? Yani e, bir miktar dövizde durayım da döviz değerleniyor, e, ev almayı sonraya bırakayım mı diye mi düşünüyor? Diğer taraftan yabancı yatırımcıların ilgisinin arttığını görüyoruz e, Türk konut piyasasına.
Kesinlikle.
E, baktığımızda yabancıların iki bin on beş yılı Şubat ayında bin üç yüz altmış dokuz konut almışlar.
Hı.
Bunda ciddi bir artış var.
Artış var.
E, doların e, güçlenmesi, Türk lirasının zayıflaması yabancılar için de bir e, alım fırsatına mı dönüyor?
Kesinlikle, tabii görece olarak çok cazipleşiyor. Ee, bu anlamda yüzde yirmi beş otuz e, fiyatlar ucuzladı Türkiye'de yabancılara göre, döviz bazında aldıkları için. Ee, bu daha başlangıcı aslında yabancı alımın, çünkü yeni yeni İstanbul'u tanıyorlar ve bu ilk alan grup. Geçtiğimiz yıla oranla baktığımızda ciddi bir sürekli bir hani e, yüksek ivmeyle bir artış söz konusu ki bundan iki yıl öncesine gittiğimizde yılda hani üç bin beş bin konutlardan bahsederken maksimum, şimdi bir ayda bunun işte beşte birini yapabiliyoruz en e, basit bir anlatımla. E, yerli için de şöyle bir şey denilebilir. Tabii dövizde durmak bu bir hani kimse dövizin nereye gideceğini bilemiyor, bir beklenti.
Evet.
E, tasarruf kararı tabii ki, ama belli bir kesim için de e, dövizdeki bu artışı karını realize edip konut fiyatları artacağı için veyahut işte Ev ihtiyacı olduğu için, oturma talepli bir ihtiyaç olduğu için. Çünkü ikinci eldeki konut artışının yüzde yirmi iki olması bize bunu gösteriyor. Bunun çoğu ihtiyaç amaçlı, yani yatırım amaçlı değil de gerçekten kullanım amaçlı. İnsanlar e, kullanım amaçlı konutlarını da beğendikleri zaman kararlarını veriyorlar. Bu onu gösteriyor.
Peki bir de e, şöyle bir tartışma konusu var. Konut balonu var mı yok mu?
Evet.
Siz nasıl görüyorsunuz? Konut balonu var mı?
Şimdi e, esasında burada da dediğim gibi kısıtlı veri olduğu için genelde hep açıklamalar kişisel fikirlerden ibaret oluyor.
Evet.
Fakat şöyle sonuçtan gidebiliriz. E, konut balonu şehir merkezinde de şehir dışında da e, herkes, yani şehir merkezinde zaten olduğunu kimse konuşmuyor. Çünkü çok fazla arz varken, yani çok az arz varken düzeltiyorum ama e, talebe yetişemeyen bir arz söz konusu.
Talep yetişen, evet.
Ama şehir dışlarına da baktığımızda işte Beylikdüzü, Esenyurt o kadar konut yapıldı. Şimdi bu konutlar satılmasaydı bunların bitmesi gibi bir durum söz konusu olamazdı. Çoğunluğu diyebiliriz. Tamamına yakını bitti. İnsanlar oturuyor. Bu bunların satıldığını gösteriyor.
Bir de alt ve orta gelir grubu şimdi konut sahibi olmak istiyor ama e, tabii herkes de şehir içinde konut sahibi olmak istiyor. Evet. Ama şehir içindeki konutların fiyatları da oldukça yüksek. Dolayısıyla alt ve orta gelir grubu biraz daha şehir dışına yöneliyor ve o bölgedeki e, konutları tercih ediyor. E, alt gelir grubuna yönelik talebin çok olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, bazı raporlarda da üst segmente ilişkin e, daha çok arz olduğunu ama talebin az olduğu belirtiliyor. Alt ve orta gelir grubu nasıl ev sahibi olacak?
O e, biraz devletin e, arazi arzıyla alakalı. Çünkü Türkiye dünyada en yüksek konut e, arsa fiyatının olduğu ülke. Bakın biz Amerika'da projeler yapıyoruz. Avrupa'da ben dün Almanya'daydım. Frankfurt'ta, Berlin'de projeler için görüşmelerde bulundum. Ee, hani Berlin'in merkezindeki arsa fiyatı Türkiye'de İstanbul'daki Sultanbeyli'den daha ucuz diyebiliriz. Veya New York'ta biz Manhattan'da bir proje yapıyoruz. Arsa fiyatı bugün Ulus'tan, Levent'ten çok daha ucuz. Dolayısıyla bu arsa fiyatlarıyla e, daha düşük gelirli gruba konut üretmek imkansız.
Ama şöyle bir şey de duyuyoruz. Hani e, İstanbul'daki özellikle konut fiyatları hala işte New York'un, Londra'nın çok gerisinde, Avrupa'nın çok gerisinde ama arsa fiyatları o anlamında gerisinde değil mi?
Çok gerisinde. Aynen. Arsa fiyatları çok yüksek. Zaten temelde üretememenin sebebi o. Yani baktığınızda New York'ta kırk bin kırk beş bin dolara bizim yapacağımız yerde, o bölgedeki raiç metrekaresi kırk bin kırk beş bin dolar olan bir yerde arsa fiyatı bunun onda biri seviyesinde. Yani satacağınız rakamın onda biri arsanın metrekaresini ödediğiniz bedel. Fakat Türkiye'de yüzde kırk beş ellisi yarısı seviyesinde ödüyorsunuz. Yani üç liraya satıyorsanız bir buçuk lirasını arsaya ödüyorsunuz. Dolayısıyla bu, bu, bu imkanla tabii ki dar gelirliye konut üretmek imkansızlaşıyor.
Amerika'da e, konut üretmek nereden aklınıza geldi?
Şimdi bizim şöyle e, bizim Patentli sistemlerimiz var.
Nereden bir ihtiyaç oldu böyle?
İşte Fold On, Fold Office gibi veya tasarımlar. Ee, ama yurt dışında dünyadaki beş büyük mimari grubun dördüyle çalışıyoruz. Bunlar da e, büyük mimari gruplar. Amerika'da da çalıştıkları oranın işte ilk beşinde olan developerlardan birilerine bizim sistemi anlatıyorlar. Böyle böyle bir Türk firma var diye. Biz zaten NEF olarak ilk başladığımızdan beri tüm sistemlerimizle hep şeydik. Biz sektörün uluslararası markası olmak istiyoruz diye. Şimdi e, çok şükür bu açılımı son üç yıldır üzerinde çalıştığımız açılımı gerçekleştirebiliyoruz. İşte Amerika'da, İnşallah önümüzdeki günlerde, yıllarda Avrupa'da, Londra'da, Almanya'da, e, Avusturya'da yeni projeler gelecek.
Yeni projeler düşün. Peki şimdi bizim gözümüzde tabii bir yandan Amerika'da, Avrupa'da, çünkü orada ekonominin canlanması önemli. Piyasalar açısından da önemli. Ee, nasıl görüyorsunuz peki? O bölgelerde bir canlı, canlılık var mı?
Şöyle, orada tabii veriler her türlü analiz ve veri olduğu için çok daha e, net konuşulabiliyor. E, Amerika'da özellikle konut piyasasında e, önemli bir canlanma söz konusu. Belirtiler çok olumlu. E, New York özelinde konuşulduğunda dünyanın çok fazla talep geldiği için, Çinliler yeni yeni Amerika'daki gayrimenkul piyasasını fark ettikleri için e, bu anlamda Chicago'da da bizim bir projemiz var. New York, Chicago, Miami gibi bilinen şehirlerde e, çok önemli gelişmeler var.
Hı hı.
Avrupa'da durum biraz daha farklı. E, belli mesela işte Almanya'da A şehirler denilen, A cities denilen işte altı artı bir Stuttgart'ı da sayıyorlar yedinci olarak. Bu şehirlerde talepte canlanma görünüyor. Dolayısıyla ama e, en kolayı oradaki veriler çok daha sarih, çok daha detaylı olduğu için biraz daha öngörülebilir, hareket edilebiliyor.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Konut sektörünü değerlendirdik.
Ben teşekkür ederim.
Satışlar iyi gidiyor. Fiyatlar artıyor. Alt ve orta gelir grubu içinde tabii konut e, fiyatlar arttıkça konut alma şansı merkezde biraz zorlaşıyor. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
E, NEF Yönetim Kurulu üyesi Erden Timur konuğumuzdu. E, piyasalarda tabii biraz hareketlilik var, onu da hemen aktaralım. yüzde bir nokta elli dokuzluk Borsa İstanbul düşüyor. seksen bir bin üç yüz otuz üç puandan işlem görüyor. E, dolar tarafında ise yeniden iki altmış seviyesinin e, üzerine çıktık. Suudi Arabistan'ın Yemen'de başlattığı operasyonun etkileri piyasalara yansıyor. Gelişmeleri biz piyasalardaki gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdilik hoşçakalın.